Evet, şimdi S P Y beş bin alarmımızın kaç amper değer çektiğini test edeceğiz. Akümüz şu anda on iki nokta kırk beş volt. S P Y beş bin alarm sıfır nokta sıfır üç miliamper değer çekiyor. Açık haldeyken. Şu anda alarm açık. Yani pasif. Şimdi alarmı kuruyoruz. Kurarken amperdeki değişikliğe bakıyoruz. Dikkat ediyoruz. Evet, anlık sıfır nokta on miliampere çıktı. Tekrar sıfır nokta dört, sıfır nokta beş, yani sıfır dört buçuk, sıfır kırk beş, sıfır nokta kırk beş miliamper alarm kurulu iken değer çekiyor. Sesli sessize alırken de sıfır on, sıfır on iki miliamper değerlerine çek-, çıkabiliyor anlık. Yani tuşlarla işlem yaparken sıfır on iki miliampere kadar çıkıyor. Pasif haldeyken sıfır nokta üç miliamper, aktif haldeyken sıfır nokta sıfır beş miliamper. Şimdi önce mikrodalga sensörünü test ediyoruz. Hareket sensörü. Evet, sıfır yirmi sekiz miliampere kadar çıktı. Anlık yükselip alçalıyor. Alarm verirken sıfır otuz iki, sıfır otuz altı miliamperi gördük. sıfır otuz altı miliampere kadar çıktı. Şimdi titreşim sensörüne bakalım. Aynı anda mikrodalgada çalışıyor. Evet. Yine sıfır otuzlarda geziyor. Mikrodalgayı şöyle çevirelim.
Evet. Titreşimli ya da mikrodalgalı alarm verme anında sıfır nokta otuz altı miliampere kadar, sıfır nokta otuz sekiz miliampere kadar yükseldi. Malum bu mikrodalgayı kapatma, fişini çekme, e, yorumlarını test edelim. Bakalım mikrodalganın fişini çekince amper düşecek mi? Şimdi mikrodalgamızı çıkardık. Yine sıfır nokta sıfır üç amper alarm pasifken, alarm aktif olduğunda gördüğünüz gibi sıfır nokta yirmi yedilere çıktı. sıfır nokta sıfır dört miliamper di mikrodalga takılıyken şimdi sıfır nokta sıfır üç miliamperde mikrodalga sensörü yok. Demek ki sıfır nokta sıfır bir fazla çekiyor mikrodalga. Şimdi titreşim yapınca sıfır nokta yirmi yediyi gördük. Siren öterse sıfır nokta otuz üç miliamper. Sessize alırsak şu anda sessizde sıfır on bir. Evet, siren yokken sıfır on bire kadar çıkıyor. sıfır on bir miliamper. Şimdi mikrodalgayı fişini çekerek iptal ettik. Açıkla kapalı arasında bekleme anında bir fark yok. Şimdi bir de mikrodalgayı menüden iptal edelim. Geçtik. Heh. Böyle pasif, yanıp sönerse aktif. Pasif yaptık. Mikrodalga pasif. Exit'e geldik. Evet. Kapat, aç. Şimdi pasif haldeyken sıfır üç, sıfır nokta sıfır üç miliamper aktif ettik. sıfır yirmi yedi gördü. Yine standby, e, aktif halde sıfır nokta sıfır üç miliamper. Mikrodalganın fişi de çekili, menüden de kapalı. Titreşim devreye girerse sıfır yirmi iki sıfır yirmi yedi civarında dolaşıyor.
Ve ardından siren öttüğünde sıfır otuzları görüyoruz. sıfır otuzda ötüyor. Bu şekilde amper değeri veriyor. Sessize aldığımızda bekleme sıfır üç. Titreşim devreye girdiğinde sıfır on dört, sıfır on dokuz, alarm verirken maksimum sıfır on dokuzu gördük. Tetiklemede sonra orta en yüksek sıfır on, sıfır on üç, ortalama sıfır on. Evet. Şimdi sadece bekleme anında mikrodalga etki ediyor. Tekrar bunu doğrayalım, doğrulayalım. Alarm aktifken sıfır nokta sıfır üç miliamper çekiyor. Öterken sıfır on dörtlerde geziyor. Şimdi mikrodalga sensörümüzü fişini takacağız. Taktık. Menüden aktif hale getirmeden önce fişi takılıyken herhangi bir değişiklik var mı? Şu anda menüden kapalı. Bekleme sıfır üç. Titreşim algılayınca sıfır dört. Evet. Değişiklik yok. Evet, şimdi mikrodalgamızı fişini taktık. Menüden de aktif edeceğiz. Ayarlara girmek için açma kapama tuşuna basılı tutuyoruz. İkisini aynı anda. Dakika ayarı, saat ayarı, kapama tuşuna her bastığımızda öbür ayara geçiyor. Alarm açık kapalı, alarm dakikası, alarm saati ve mikrodalga. Parantez işareti düz yanıyorsa mikrodalga pasif. Parantez işaretini yanıp söner hale getiriyoruz, getirdiğimizde mikrodalga aktif demek. Yanıp söner hale getirdiğimizde set tuşuyla, kapama tuşuyla exit'e gelip sağ üst köşede exit çıktı ve açma kapamayı aynı anda basıyoruz.
Aynı anda tek elle uğraştırıyor. Evet. Şimdi mikrodalga aktif hale geçmiş olması gerekiyor. Evet, ışığını yandığını gördük. Gördüğünüz gibi mikrodalga aktif iken amperimiz sıfır nokta sıfır dört miliamper, yani sıfır nokta sıfır bir miliamper arttı. Mikrodalga sensörü uyandığında, alarma tetiklediğinde sıfır otuz bir, sıfır otuz dört değerlerini buluyor. Tekrar başa döndük. Böylelikle S P Y beş binin ne kadar amper çektiğini görmüş olduk. İyi seyirler. Evet, şimdi de BİM'den alınmış olan CRAUB marka alarmın ne kadar akım çektiğine, kaç amper çektiğine bakacağız. CRAUB marka. Daha önce S P Y beş bini amperini denemiştik. Beklerken sıfır nokta sıfır üç ile sıfır nokta sıfır beş amper arası akım çek, amper çekiyordu. Alarm esnasında sıfır nokta otuza kadar çıkıyordu. Şimdi CRAUB marka alarmın ne kadar amper çektiğine bakacağız. Şu anda alarmı buradan bağlarken multimetreye bakalım. sıfır nokta sıfır bir geliyor. Kayboluyor. Demek ki sıfır nokta sıfır birden daha az amperli. Şimdi alarm açık vaziyetteydi. Alarmı kuruyoruz. Tetiklerken ne kadar çekiyor bakıyoruz. sıfır nokta sıfır yediye kadar çıktı. Tuşlara basıldığı esnada. Açarken sıfır nokta sıfır on üç, tekrar sıfır sekiz. Şimdi alarm devreye girdiğinde ne kadar amper çekiyor? Evet, sıfır nokta on üç.
Bu alarm da bu kadar. Demek ki S P Y beş bin daha fazla çekiyor. Hatta S P Y beş binde mikrodalgayı kapattığımız halde sıfır nokta sıfır beş civarı çekiyor. Alarm esnasında daha da yükseliyor. Bu da bu kadar. Teşekkür ederiz.